Hiç yok. Hem ben de buradayım. Korkma. Ben korkuyorum ya. Korkacak bir şey yok. Çıkmıyor. Şey, Kurumuştur artık. Heh. Ütülesen mi onları? Ütüle canım benim, ütüle hayatım. Bak orada. Bizimkinin aynısı. Ee... Pepe dedi tanışana verdi. Üzülünce çalar. Ortalığı süpüreyim mi? Süpür. Olur hayatım, olur. E, ee, de süpürge nerede? Bak işte orta canım, gözünün önünde dik duruyor. Bu mu? Hı -hı. Fişi mişi yok mu bunun? Fişi mişi yok. Kablosuz var. <laughs> düt, düt. Düt, düt Şekerim, orası temiz. Sen bu tarafı süpür. <laughs> Biz geldik. Şey. Şey şey Allah yar. İçim buldum. oğlum. Yaş yaş. O Mete ıslığı kardeşine vermişsin. Abi olmuş benim oğlum. <laughs> gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Bakalım, gel. Ya, kim ütüledi bunları? Ben ütüledim. Baba? <laughs> Her şeyi ütülemişsin. Evet, tabii ya. Eve yeni bir torun gelmiş. Ütülemişim, yiyeceklerini çok güzel. Sen Sen Pepe'nin gitarını ıslığa vermişsin. <laughs> evet. Tanıştırayım, bulmuştuk. Kardeşim, bu ütüledi. Tezgahın üstünde. Oh, da mis gibi koktu be. <laughs> Afiyet olsun. Düğmesine bastım, kendi kendine pişti. <laughs> hadi bakalım sofraya yemek zamanı. Tamam. Hadi bakalım koş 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 yemek Yiyoruz. Hadi, hadi canım. Oh. <laughs>